Bak bir şey okuyacağım. Doğu Perinçek'in bir yazısı var. Gerçek Atatürkçü olsalar Tayyip Erdoğan düşmanlığı yapmazlar.
Aynı benim söylediğimi söylüyor.
Aynen senin söyledin. Sen bunu defalarca söyledin.
Yani, yani ben yaklaşık olarak iki yıldır Tayyip Erdoğan'la ilgili on beş Temmuz'dan sonra Tayyip Erdoğan'la ilgili fikirlerim tamamen değişti. Yani ben on beş Temmuz için senaryo diyenlere ahlaksız ve hain olarak varsayalım ki bir senaryoydu. Genelkurmay'da da e, Doğu Perinçek'i de e, insanlar kızar ama ben çok severim Doğu Perinçek'i. Yani insanlar onun e, ileri görüşlü, stratejik bir adam olduğunu, e, devletçi bir adam olduğunu, hiç Tayyip Erdoğancı değildir Doğu Perinçek.
Tayyipçi diyorlar ona, biliyor musun?
Devletçi bir adamdır. Milliyetçi bir adamdır. Yani herkesin siyaseti algıladığı, e, günümüzdeki mevcut olan vizyona uyarlamasının bakış açısı var, söylem şekli var. E, Doğu Perinçek de bana göre Devlet Bahçeli'den çok daha çok, bakın unutmayın altını tekrar çizeyim, Devlet Bahçeli'den. Devlet Bahçeli Milli Hareket Partisi'nin, milliyetçi kanadın, ülkücü kanadın çok sembol bir adamıdır.
Tabii.
Ve ülkücüler de Doğu Perinçek'e çok kızardı. Ama şimdi ülkücüler hayran. İyi Partililer hayran. C H P'nin yarısı hayran. Neden oy vermiyorlar diyecek herkes şimdi. Peki iki yüz bin oy niye alıyor? Çünkü barajı geçemeyecek handikapları yarattığı için. yüzde iki ile yüzde üçte bir şey olmayacağı için. C H P'nin maçası yiyip de Vatan Partisi ile birleşmediği için. Doğrusu bu. Eğer Vatan Partisi ile C H P birleşmiş olsa, yani o hainlerle işbirliği yerine Vatan Partisi ile hareket etmiş olsa, M H P'nin içerisinden yüzde bir alır, İYİ Parti'nin içerisinden yüzde bir alır ve ne yapacağını bilmeyen bir grup var. Yüzde ikilik bir grup. Onu da oraya alarak yüzde dörtlük gibi bir e, değer oluşturur C H P'de ve o sinerji yaratır. Ama maalesef insanlar kendi makam koltuklarından dolayı hep riske atıyorlar. Doğu Perinçek tam bir devlet adamıdır. Devletine hizmet eden bir adam. Ben de Doğu Perinçek'i siyasetçi olarak bile değerlendirmiyorum. Ben siyasi olarak mevcut makamını, devletçi söylemlerini ve devlet-i umumi ile ilişkilerini muhafaza etmek için kullanılan bir karargah gibi görüyorum. Bu kadar net.
Peki.
Düşsel bir karargah yaratmış.
Peki şimdi
Diyor ki ben bir siyasi partinin lideri olursam dinlenirim diyor. Bir yazar olursam, çok da başarılı bir gazetecidir.
evet.
Bir yazar olursam bunu ifade etme şeklim zorlaşır diyor. Bu yüzden de e, parti çatı, çatısını e, Söylemlerinin kabul görebilmesi için bir partide söylemesi lazım. Yoksa Doğu Perinçek'e şu anda bir sürü generaller vesaireler bilmem ne, yani algılamayan, gerçekten devletçi olmayan, apoletlerine ve makamlarına yenik düşenler Vatan Partisi'nden ayrılıyorlar. Ne o? Tayyip Erdoğan desteklediği için. Olmaz böyle bir şey. Tayyip Erdoğan'ı ben ondan bir adım ötesini söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ı bugün desteklemeyen adam haindir, şerefsizdir. Bu kadar net ya. Bu kadar net söylüyorum. Yani sen Erdoğan'ı de desteklemeyeceksin, gideceksin. Bakın başka partiye oy vermekten bahsetmiyorum ben. Sen A K Parti'ye oy verin demiyorum. İkisi ayrı şey. Yani biri elma, biri armut.
Tabii tabii tabii. Yani partici değil ama evet.
Bana ne ya? Ben de oy vermiyorum. Yani Erdoğan'ın partisine oy vermiyorum. Çünkü orada kraldan fazla kralcılar var. Ben ya e, Vatan Partisi'ne oy veriyorum. Kendim seçimlere girmediğim zaman doğru yol. Ya Vatan Partisi'ne oy veriyorum. Halen de C H P'ye vermek zorunda kalıyorum. O başka bir şey. İkisi başka bir şey anlatıyorum ben. Bugün uluslararası ilişkilerde, bu işte barış harekatlarında vesairelerde halen muhalefet yapıp da Erdoğan'ı desteklemeyenlerin hepsinin hain ve şerefsiz olduğunu düşünüyorum.
Mesela bak bugün
Bir insan kendi iç hukukunda eleştirebilir. Erdoğan da eleştirebilecek. Cumhurbaşkanı da olsa, başkan da olsa, hangi makamda olursa, isterse e, dünyanın en büyük lideri olsun. Kaldı ki dünyada beş popüler liderden biri.
tabii.
Ama şu var, desteklemeyebilirsin düşüncelerini. Anlatabildim mi? Ama dışarıya karşı.